Evet, konforlu bir yolculuk sürüyoruz. Evet, yürüyoruz.
Biz bu bezelyeyi
Evet. Tohum almaya geldik. Pasaja geldik. Halıyı vereceğiz.
Tamam abi. Hemen bekleyip alalım mı?
Evet, halıcıya geldik. Şimdi kumaşçıya geldik.
Nasıl yani?
Pazara geldik. Evet. Kıyafet bölümü. Evet, bu bölümde ikinci elmiş. Burası. Aa, ne güzel değil mi?
Yani senin evine kaç kere geldi ablanın karısı? Kaç kere evinize geldi?
Pakistan'a geldi yer. Evet, dönüş vakti. Pazar alışverişimiz son buluyor. Konforlu konforlu gidiyoruz değil mi?
Evet.
Çok mu mutlusun?
Aşırı.